Herkese merhabalar. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Ayben Ersoy. Ayben Ersoy, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizleri gördük, iyi olduk. <laughs>
Evet. Tabii sizi Bodrum'da bu kez, yani tam da Bodrum'dayken yakalamış olduk. Ee, vakit ayırdınız. Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum e, beni konuk ettiğiniz için. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle müzik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Müzik hikayem nasıl başladı? Ee, aslında zaten müzikle çok haşır neşir olan bir evin içine doğdum ben.
Hı hı.
Ee, babam bateri çalıyor. Ee, akşam, gündüz başka bir işi vardı ama akşamları e, çok uzun yıllar bateri çaldı. Bir grubu vardı. Dolayısıyla ben zaten böyle bir evin içine doğduğumdan dolayı akşam işte baba ben de gelebilir miyim? Gittiğim yerde şarkı söyleyebilir miyim vesaire. Bu çok küçük yaşlarda başladı. Ee, bu içimdeki enerji çok taşınca e, ailem beni o dönem yaşadığımız şehirde, e, Zonguldak doğumluyum bu arada. Orada e, çok da azımsanmayacak, gerçekten çok kaliteli müzik öğretmenleri tarafından e, eğitim verilen bir belediye konservatuvarı açılmıştı. Oraya e, sınavlarına girdim ve orayı kazandım. Böylelikle sanırım sekiz dokuz yaşları, sekiz yaş dokuz yaşa geçiş döneminde e, ilk müzik eğitimini almaya başladım. Belediye konservatuvarında o dönemde solfej, toplu ses eğitimi, koro, şan dersi, piyano dersi gibi derslerle ilk başladım. Daha sonra ortaokulu bitirdikten sonra e, ailemde ben de içimdeki müziğin, e, yani bu taşan enerjinin e, daha profesyonel bir yere taşınması gerektiğini fark edince e, Güzel Sanatlar Lisesi'ne verdiler beni. Bir yatılı okuldu burası. Ailemden uzakta. E, müzik eğitimine bu şekilde başladım. Sonrasında da konservatuvar ve e, yüksek lisans eğitimimi bitirdikten sonra da şu anda bulunduğum noktadayım.
Evet. E, tabii son şarkı İyileştim. Bize biraz İyileştim'den bahseder misiniz? Nasıl çıktı proje ortaya? Detayları nelerdir?
İyileştim nasıl piyasa, e, ortaya çıktı? Şöyle, Şimdi İyileştiğim bildiğiniz üzere Deniz Erten'in şarkısı. Söz yazarı Deniz Erten. Müzik Deniz Erten'le Onur Çamur'a ait. E, aslında benim Deniz Erten'in kitaplarını okumamla başladı hikayemiz. E, Deniz Erten işaret yazarları, e, kitaplarının yazarı, biliyorsunuzdur mutlaka. E, ben kitapları okuduğum dönemde, tabii Deniz Erten'in bu dönemde söz müzik yazdığını bilmiyorum. E, kendisini arıyorum işte e, seminerdi, konferanstı, nasıl ulaşabilirim derken e, TÜYAP'ta imza fuarına katıldığını gördüm. Tabii heyecanla böyle hemen koşturdum. E, imza gününde imza almak için işte bekliyorum. Öncelikle o şekilde tanıştık. Fakat sonrasında e, söz müzik yazdığını, benim zaten müziğin içinde olduğumu, e, enerjilerimizin e, uyumlanması, beraber geçirdiğimiz çok güzel e, bir günün sonunda e, yolumuz müzikle de bu şekilde kesişti kendisiyle. E, aslında benim birinci single'ım başka, e, Kapak Olur adlı bir birinci single'ım var. Sonrasında Kazakistan için bir e, Gözümün Karası diye bir e, türkü şarkı, türküyü, onların e, bir şairlerinin şarkısını e, burada modern bir altyapıyla birleştirdik. Belki görmüşsünüzdür. Sonrasında da e, Deniz Erten'in iyileştirmeyle devam ettik. Bu şekilde.
Evet, çok da güzel. E, dinlemeyenlere de mutlaka tavsiye ediyoruz. E, tabii her mesleğin e, kendine göre bir takım öne çıkardığımız özellikleri vardır. İyisini tarif ederken bir takım özellikleri öne çıkarırız. Sizce iyi bir şarkıcının özellikleri nelerdir? Siz neleri öne çıkarırsınız iyi şarkıcı ifade ederken?
Ee, iyi bir şarkıcıyı tarif ederken e, şöyle, iyi bir şarkı aslında çok bir yandan da çok uzun e, konuş, üzerine çok uzun konuşulabilecek bir soru bence. Fakat iyi bir şarkıcı olabilmek için tabii ki öncelikle yaptığınız mesleğin detaylarını iyi biliyor olabilmeniz gerekiyor. İyi bir şarkıcı olabilmek için, iyi şarkı söylüyor olabilmek için her şeyden önce bunun teknik detaylarını biliyor olmanız lazım. Ee, en ufak e, küçük bir teknik detay mesela tiz notalara çıkarken yumuşak damağınızın yukarı kalkmasından tutun da e, diyafram nefesi alıyor olabilmenize kadar birçok detay var. E, ve bu detaylara hakim olduğunuzda iyi bir şarkı söyleyebilirsiniz. Fakat duygulu söyleyebilir misiniz? O kısımda da işte işin duygu tarafı e, işe dahil oluyor. E, tabii ki duygu, e, işin teknik detaylarını iyi bilmek, bunlar e, iyi şarkı söylemenin getir, e, iyi şarkı söyleyebilmek için gerekli olan unsurlar.
Evet. Peki mesleğin size göre stresli yanları neler?
Mesleğimin stresli yanları. Şimdi şöyle, <laughs> tam aslında bu soru da çok yine ucu açık bir soru bana göre. Çünkü stres kelimesini hayatımdan çıkardı, çıkarmaya çabaladığım bir e, dönem şu anda. E, derine biraz inmem gerekirse stres e, kelimesi aslında bizim herhangi bir tehdit karşısında kaldığımızda e, vücudumuzun fiziksel ya da duygusal olarak tepki göstermesi sonucunda oluşturduğu bir duygu durumu diyelim strese. E, bu noktadan baktığınızda stres aslında yaptığınız işi engelliyor.
Evet.
Bu yüzden de <laughs> ya bence stres yaptığınız işi daha iyi yapmamanızı e, neden oluyor. Bu yüzden stres faktörünü hayatımdan çıkarmaya çalıştım. Her şeyin zaten ilahi bir plan doğrultusunda e, gerçekleştiğini düşünürsek e, stres yapmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu soruya bu şekilde cevap vermek istedim açıkçası.
Evet. Evet. Tabii e, hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Hatta bu pandemi günlerinde bu dijital dönüşümün etkisini daha fazla hissediyoruz. E, belki de yine dijital dönüşümün en yoğun etki ettiği alanlardan birisi de müzik tabii ki. İşte plaklardan, kasetlerden bugün tamamen dijitalin ağırlık kazandığı bir sistem söz konusu.
Hı hı.
Yine müzik enstrümanlar anlamında dijitalleşme var.
Hı hı.
Bu anlamda bu dijital dönüşümün müziğe olan etkisini nasıl yorumlarsınız?
Hmm, şöyle, aslında hani çok böyle bilgi sahibi olduğum bir konu diyemeyeceğim. Fakat şöyle bir düşüncem var. Bu sorunun hem olumlu hem de olumsuz bir cevabı olabilir ve bu kişiden kişiye göre değişir diye düşünüyorum. Örnek vereyim kendi bakış açımdan. Ee, mesela önceden e, müziğe ulaşabilmek daha kolayken ya da e, bunun için kişi daha fazla çaba sarf ediyorken şu anda müzik, kişinin istediği müziğe ulaşabilmesi çok daha kolay ve çok daha ucuz hale geldi.
Evet.
Ee, bir yandan ben istediğim müziğe ulaşabiliyorum. Belki bu dinleyici için çok kolay ve çok güzel bir şey. Fakat müzik e, piyasasında bu iş nasıl dönüyor? E, önceden mesela üstadlar stüdyoya girer, e, her enstrümanı tek tek kayıt alır. E, bu kaydı e, alırken belli bir takım ortamın hazırlanmış olması, e, bir sürü alet gibi şeyler varken şimdi evlerimize giriyoruz. Tek küçük bir MIDI klavyeyle, belki de bir home, küçük home bir stüdyoyla bu işi çok rahat halledebiliyoruz. Hiç müzik bilmeyen kişi dahi tek bir klavyeyle müzik yapabilir hale geldi. Aslında burada gerçek müzisyenlerin işi, yani onların değerinin biraz düştüğünü düşünüyorum. Gerçek müzisyenlerin değerinin biraz düştüğünü düşünüyorum. Ee, biraz kirlenmişlik oluşturdu. Bu olumsuz tarafı, fakat dinleyicinin ulaşma kısmı olumlu tarafı diyebiliriz. E, müzik bilen, bilmeyen herkes şu an müzik yapıyor olabilmeye başladı.
Evet.
Dijitalliğe bu şekilde bir cevap getirebilirim kendimce.
Evet, handikapları da gerçekten o. E, tabii müziksiz olmaz. E, bir kuple de olsa şarkınızdan dinlemeyi çok isteriz. Bize evet.
Aa, iyileştimden diyorsunuz. Tamam.
İyileştiğinden çok güzel olurdu. Evet.
Tamam, nakaratından şöyle küçük gireyim.
Kaç kez oldu bölündüm ben parça parça ve birleştim kesildikçe köklerimden direndim ve gürleştim sen gidince yüreğimden acıttın çok derinleştim sakın gelme istemem ben iyileştim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için biz çok teşekkür ediyoruz Ayben Ersoy.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak müziğe dair, hayata dair neler söylemek istersiniz bize?
Ben
Son sözleriniz neler olur program için?
Tamam. Ee, son sözlerimi şöyle bitireyim. Ee, İyileştim diye bir şarkıyla e, tam da aslında e, çok da kolay olmayan bir süreç geçiriyoruz hep beraber Türkiye ve dünyada.
Evet, kesinlikle.
E, iyileşmeye çok da e, muhtaç olduğumuz zamanlar diyebilirim. E, umuyorum benim şarkımda bu iyileşme sürecimize şifa olsun, güzellikler getirsin. E, bizi için, içimize e, gerçekten zorluklarla mücadele edebilme duygusu getirsin. E, herkese çok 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 sevgiler diliyorum. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.
Biz teşekkür ediyoruz tekrardan. Gerçekten iyi dileklerinize de tüm yüreğimizle katılıyoruz. Ee, tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Ayben Ersoy'du. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.